Türkiye İstatistik Kurumu Edirne Bölge Müdürlüğü Adrese Dayalı Nüfus Kayıt Sistemi 2015 sonuçlarından Edirne nüfusuna kayıtlı olan kişilerin kendi illerinde ikamet ettikleri ile Edirne'de ikamet eden vatandaşların hangi illerin nüfusuna kayıtlı olduğu konularında bir çalışma yaptı. Buna göre EDİRNELİLERİN %58'i Edirne ilinde ikamet ettiği belirtildi. Bu çalışmaya göre Edirne nüfusuna kayıtlı olan 504.569 kişinin %58'i 293.869 kişi Edirne il sınırları içerisinde, %42'si 210.700 kişi ise diğer illerde yaşıyor. Edirne'de yaşayan 399.784 kişiden yabancılar hariç %74'ü 293.869 kişi Edirne il nüfusuna, %26'sı 105.915 kişi ise diğer 80 ilin nüfusuna kayıtlı. Edirne'de yaşayan Edirneli sayısı 2014 yılında 294.890 kişi iken 2015 yılında 1021 kişi azalarak 293.869 kişiye düştüğü tespit edildi. Edirne'nin çeşitli nedenlerle ikamet etmek için en çok tercih ettiği ilk 5 il sırasıyla İstanbul, Tekirdağ, Kırklareli, Bursa ve İzmir illeri oldu. İstanbul'da 109.792, Tekirdağ'da 42.143, Kırklareli'nde 10.675, Bursa'da 10.363 ve İzmir'de 7.924 Edirneli yaşıyor. Buna göre yaklaşık her 100 Edirneli'den 22'si İstanbul'da ikamet ediyor. Edirneli'nin ikamet etmek için en az tercih ettiği 5 il ise sırasıyla Bayburt, Kilis, Niğde, Yozgat ve Gümüşhane illeri. Bayburt'ta 19, Kilis'te 20, Niğde'de 24, Yozgat'ta 28 ve Gümüşhane'de ise 35 Edirneli yaşıyor. İkamet etmek için Edirne'yi en çok Kırklareli, en az Hakkari il nüfusuna kayıtlı vatandaşlar tercih etmiştir. Bu çalışma ile ayrıca Edirne'de ikamet edenlerin hangi illerin nüfusuna kayıtlı olduğu, yani Edirne'de yaşayanların hemşeri profili de belirlenmiş oldu. Edirne'de yaşayan yabancı uyruklular hariç 399.784 kişinin 293.869 kişisi Edirne il nüfusuna kayıtlı iken 105.915 kişinin ise Edirne dışındaki diğer 80 il nüfusuna kayıtlı olduğu tespit edildi. Çeşitli nedenlerle ikamet için Edirne'yi tercih eden ilk 10 sırasıyla Kırklareli 8.551 kişi, Tekirdağ 8.185 kişi, İstanbul 6.882 kişi, Çanakkale 3.525 kişi, Ordu 3.054 kişi, Tokat 3.050 kişi, Kars 2.883 kişi, Balıkesir 2463 kişi, Samsun 2342 kişi ve Ağrı 2273 kişi nüfusuna kayıtlı olan vatandaşlardır. İkamet için Edirne'yi en az tercih eden ilk 5 il sırasıyla 80 kişi Hakkari, 191 kişi Yalova, 203 kişi Şırnak, 205 kişi Burdur ve 222 kişi ise Karaman illerinin nüfuslarına kayıtlı olan vatandaşların olduğu tespit edildi.